Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ege ile birlikte ee, ne yapsak ne yapsak diye düşündük. Film çekecekmişiz ikimiz. Daha fazla istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Sol tek tuşa basarak kanalıma abone olabilirsiniz ve şuradaki link çıkan linke tıklayarak da önceki videoma gidebilirsiniz. Gülmekten çatladı ya. Dur şuraya yanaştı. Bak. Ayağı. Dur. Şu ayağım <laughs> tripod. Hadi gel film çekelim.
Hadi onları çekelim.
Çekilmez ki onlar. <laughs> Arka kamerada değil, ön kamerada.
Bak bizi çekmedi. <laughs>
Yo, kayıttayız şu anda. Top atma. Top sizin mi? Tamam, ne yapacağız? Film çekecektik.
Film çekeceğiz.
<laughs>
Filmimizin adı ne? Rıdvan ve Göz.
Bilmem. Ha?
<laughs> Rıdvan ve Göz. <laughs>
Rıdvan ve Ege filmine hoş geldiniz. Bugün sizlerle film çekeceğiz. Ege bir gün ev... <laughs> Gel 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 gel. Gel buraya gel. Buraya gel gel. Bir gün Ege beni çağırmaya gelir eve.
Korkulu film.
Bir gün gel gel. Eve çağırmaya gelir. Ve o gün benim evime girer. Tut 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 tun. Dürü düt tüt tün. Düt tüt tüt tün. Dürürürün. Nüt tüt tüt tün. <laughs> Ya arkadaşlar bu video trollemek için de. <laughs> Ya trollemek için sen ne düşünüyorsun?
Hmm, galiba iyi bir video oldu.
Aa, kaçalım arkadaşlar, kaç kaç kaç.
Dın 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 dın. Dın dın dın.
Geliyor.
Bir de korkulu
Kaç. Ben kaçıyorum. Tamam gel.
<laughs>
Ne yapacağız?
Abi de gece filmi çekelim mi?
Gece değil ki.
Hayır hayır.
Yazı tanıtalım. Gel hadi gel.
Ne?
Yazı tanıtalım. Yani de arkadaşlar yazdığımızda e, yirmi dört tane ev var.
<laughs>
Gel.
Ee, bu yirmi dört tanesinin içinden yirmi tanesi dolu, dört tanesi boş, dört tanesi de korkulu bir ev.
<laughs>
Şurası mesela korkulu ve ruhlar var içinde. <laughs> Gece girmeye cesaretimiz yok yani.
Yatak. Dur ben de konuşacağım.
Konuş.
Arkadaşlar yatağınızın altına ekmek kırıntıları koyarsanız <laughs> dert gelir.
<laughs>
<laughs>
Üç harfliler gelir diyor. <laughs> Yatağın altına ekmek kırıntısı koyarsınız. Biliyorlardır ki. Bugünlük de bu kadar. Daha fazla istiyorsanız Ege ile bizi beğenerek bunu sağlayabilirsiniz.
Tükürüklü canavar karşınızda.
Hoşçakalın. Bay bay. Bir şey söylemek ister misin?
<laughs>
Bay bay. Dur. Şuraya gel. Heh, tamam, bay bay. Tut tut tut.